Öbürsü gün geldi.
Arkadaşlar Shrek, eşek ve kedi geldi. Bunların bizim evde ne işi var anlamıyorum.
Ya öbürsü gün de gelmişti.
Evet. Evet. Önceki zamanda geldi. Niye öyle yaptı?
Hadi çabuk çabuk çabuk.
Yine oraya mı koşuyorsunuz?
Anne bana. Anne bana.
Hadi hadi koşun koşun koşun.
Bana.
Aa, galiba Shrekler bizi ülkesine davet ediyor.
Hayır.
Korkmayın, gideceğiz.
Hayır.
Merak ettik.
Hayır.
Hadi gelin bir bakalım bakayım çocuklar. Hadi. Hadi gidiyoruz Elif.
Ben hazırlanmak istiyorum.
Elif. Hadi. Tamam, hazırlanın, gidiyoruz.
Ben de.
Hadi.
Ben de.
Gidiyor.
Aa.
Aa. Aa. Bu adamlar kim?
Dada.
Kedi de var, gördünüz mü?
Merhaba. Benim Shrek.
Aa, Shrek'in karısı da. Shrek'in karısı da var. Bak Kuzey. Kuzey bu kim?
Ben adam.
Adam mı? Gel Hira sen de bak, bu kim?
Ben adam.
Bu Shrek.
Bu Shrek.
Bu kedi. Bunlar onların evleriymiş, ülkesiymiş.
Evet.
Bak bize gösteriyorlar.
Ne gitti, ne gitti.
Ay bu adam çok tehlikeli.
Evet.
Aa, değil mi?
Evet.
Aa, Elif baksana, bu adamın adını tanıyor musun?
Gitti. Tanıyorum Shrek sen, kralın adamı.
Kralın. Kral. Kralın adı şey mi, veziri mi o kralın?
Evet,
Aa, su da var orada. Ay bunlar çok tehlikeli.
Aa bak. Ne geldi?
Kedi ve hırsız mı o arkadaki?
Yok.
Yok ya, şövalye de olabilir.
Evet.
Bak bu aslan.
Abi.
Aslan değil bu, kral kral.
Abi. Abi. He?
Bak bu da Shrek. Shrek.
Siyah. Arkadaşlara bir şey diyeceğim.
Aa. Shrek, aslan.
Abi. Bir şey diyebilir miyim arkadaşlara?
Abi.
Aa. Hadi neyse, ülkesinden geri çıkıyoruz. Hoşça kalın de.
Ben bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Söyle arkadaşım, söyle.
Arkadaşlarımız ve sizler birlikte like etmenizi kabul ediyoruz. Like atarsanız biz mutlu oluruz.
Evet, like atın, abone olun lütfen. Biz çok uğraşıyoruz sizin için.
Olur.
Elif de uğraşıyor.
Evet. Güzel yapmamız için siz de like atın.
Teş- Teşekkür ederim. Evimize döndük.
Ne?
Evet, o kralın nasıldı ülkesi?
Güzel ama ben burayı tercih ederim.
Öyle mi? Ama orada böyle yeşillikler vardı, sular vardı, kral vardı. Başka kim vardı?
Bir de şey var böyle e, karalar falan böyle şey taş vezir de var.
Vezir vardı. Suda vardı. Çok güzeldi. Pembe miydi rengi?
Yok pembe değil de her renk vardı. Pembe yok sadece, mor da yoktu.
Anne bu da.
Ay çok enteresan. Neyse Shrek gitti Allah'tan. Belki bir daha gitmez, gelmez.
Git, gitsin de iyi olsun ya, böyle uzaylıya benziyor.
Tamam hadi. Evet annem garipti.
Bu Shrek'in dünyası, bu Shrek, bu kötü adam, bu kral, evet, bu çizmeli kedi ve Shrek'in karısı Shrek. Evet, çok güzel bir dünyası vardı. Sizden ricam kanalıma abone olun çocuklar. Desteklerinizi verin ve her zaman da izleyin. Bizi merak edin. Hoşça kalın.